Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla nefis bir ıslak kek tarifim var. Kek olmasının yanı sıra pasta lezzetinde ve çok lezzetli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Kekimizi yapmadan önce kalıbımızı yağlayalım. Ben bu tarifte yirmi dört santim çapında kek kalıbı kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağını kalıba alıyorum ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Kalıbın her yerini güzelce yağlamaya dikkat edin lütfen. Bu sayede kekiniz çok daha kolay çıkacak ve kalıbınıza yapışmayacak. Kalıbımızı yağlayalım ve hazır edelim. Sonrasında buzdolabına kaldıracağız ve kekimizi yapmaya başlayacağız. Kalıbın her yerini güzelce yağladım ve şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Diğer yandan kekimi çırpmaya başlıyorum. dört tane oda sıcaklığındaki yumurtayı çırpma kabına aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. İçerisindeki şeker eriyene kadar, rengi tamamen beyaza dönene kadar ve krema kıvamına gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Bu arada keki hazırlarken kullandığınız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin lütfen. Bu sayede kekiniz hem çok daha güzel kabaracak hem de daha yumuşak olacak. Mikserin yüksek devrinde yaklaşık iki üç dakika boyunca güzelce çırpıyorum. iki üç katına çıkmasını sağlıyorum. Kekinizin güzel kabarması için yumurta ve şekeri güzelce çırpmanız oldukça önemli. Şu an yumurtaların rengi oldukça sarı. Birkaç dakika sonrasında renginin ne kadar güzel açıldığını ve kıvamını göreceksiniz. Yumurtayı ve şekeri yaklaşık iki üç dakika boyunca çırptım. Rengini görüyorsunuz, beyaza yakın bir renk oldu. Ve kıvamı krema kıvamında. İstediğimiz kıvam tam da bu şekilde. Şimdi diğer malzemelerimizi ilave etmeye başlayabiliriz.
İlk olarak sıvı malzemelerimizi ilave ediyoruz. bir su bardağı sütü ekliyorum. Sonrasında yarım su bardağı sıvı yağ. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi mikseri çok fazla çalıştırmadan bu malzemeleri karıştıralım. Yumurta ve şekeri köpürttükten sonra hangi malzemeyi eklerseniz ekleyin, lütfen mikseri çok fazla kullanmayın. Çok fazla kullanmanız halinde yumurtanızı söndürürsünüz ve kekiniz kabarmaz. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi kuru malzemelerimi ekliyorum. Kekimizin yumuşak olması için nişasta ekliyoruz. Buğday ya da mısır hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolusu nişastayı ekledim ve eliyorum. Sonrasında unu ekliyorum. Bu tarifte toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. İlk olarak unun büyük bir kısmını ekliyorum. Tabii ki yine eleyerek. Sonrasında kıvamına bakacağım. Biraz daha un ilavesi yapacağım. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık gösterebilir. Kaldı ki kullandığınız yumurtanın ebatı dahi un miktarını etkileyecektir. O yüzden lütfen kontrolle ekleyin. Ben bunu bütün tariflerimde söylüyorum. Şimdi bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ve bir paket vanilya. yirmi beş gram yani dört yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekliyorum. Şimdi bütün bu malzemelerimizi karıştıracağız. Sonrasında kıvamına bakacağım. Biraz daha un ilavesi yapacağım dediğim gibi. İlk olarak mikseri çalıştırmayalım. Birden çalıştırmamız halinde her yer tozacaktır. Bu şekilde şöyle bir karıştıralım. Sonrasında da mikseri çok fazla kullanmadan sadece malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Bu arada nişastayı, unu ve kakaoyu eleyerek eklemenizi tavsiye ederim. Bu sayede hamurunuz hem daha çok hacim kazanacak hem de kekiniz çok daha güzel olacak. Kıvamı biraz cıvıktı. Kalan unumu da ekliyorum. Dediğim gibi bu tarifte toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bu arada fırınımı da yüz seksen derecede alt üst ayarı açtım. Kekimi hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyacağım. Mikseri çok az çalıştırarak bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi mikseri kenara alıyoruz ve spatula ile devam ediyoruz.
Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Spatula ile çırpma kabının kenarlarındaki hamurları bu şekilde toparlıyorum. Ve bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada da çok fazla karıştırmayın, yumurtanızı söndürmeyin. Dediğim gibi yumuşak ve kabarık kek yapmanın en önemli noktası kabarttığınız yumurtayı söndürmemenizdir. Kek harcının kıvamını görüyorsunuz. Elde etmek istediğimiz kıvam tam da bu şekilde. Ne çok katı ne de çok cıvık olmayacak. Yağlayıp buzdolabına kaldırmış olduğum kek kalıbımı dolaptan çıkarıyorum ve hazırlamış olduğum kek harcının tamamını içerisine döküyorum. Harcımızın rengi de dokusu da gerçekten çok güzel oldu. Kalıbı tamamen sıyıralım. Hiçbir malzememiz ziyan olmasın. Kek harcını kalıba koyduktan sonra tezgaha birkaç kez vuralım ve içerisindeki hava kabarcığını bu şekilde çıkarmış olalım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına kekimi gönderiyorum. İlk yirmi dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. yirmi dakikanın sonunda kontrol ederek kürdan testine tabi tutabilirsiniz. otuz beş dakikada kekim çok güzel şekilde pişti. Fırından çıkar çıkmaz hemen üzerine soğuk sütümüzü döküyoruz. Yine iki yüz elli milim ölçüsündeki bardakla birlikte iki su bardağı soğuk sütü dökelim. Her yerine gelecek şekilde bu şekilde yayalım. Bu aşamada kesinlikle sütünüzün sıcak ya da ılık olmaması gerekiyor. Buz gibi olması gerekiyor. Hatta öncesinden isterseniz buzluğa kaldırın, sonrasında o şekilde kullanın. iki su bardağı soğuk sütü kekin her yerine döktüm ve yaklaşık bir beş dakika beklettim. Sonrasında hemen servis tabağına ters çeviriyorum. Kalıptan ne kadar kolay şekilde çıktığını görüyorsunuz. Ve kalıba hiçbir yapışma yok.
İsterseniz bu şekilde servis edebilirsiniz. İsterseniz lezzeti taçlandırmak için benim yaptığım gibi hazırlayabilirsiniz. Bitter çikolatayı sıkma torbasına koydum. Sonrasında sıcak su dolu bardağın içerisine koydum ve iki üç dakika boyunca beklettim. Bu şekilde erimesini sağladım. Sonrasında sıkma torbasının ucunu keserek kekime süsleme yapıyorum. Bu aşamada ben bitter çikolata kullandım. İsterseniz sütlü çikolata, hatta beyaz çikolata dahi kullanabilirsiniz. Kekin her bir dilimine eritmiş olduğum çikolatadan koyuyorum. Son olarak da üzerine parça fıstık koyuyorum. Siyah ve yeşil uyumuna bayılıyorum. Renkler gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi kek zaten o kadar lezzetli ki hiç üzerine çikolata ve fıstık koymanıza dahi gerek yok. Ama çok daha lezzetli olsun istiyorsanız benim yaptığım gibi hazırlayabilirsiniz. Kekin süslemesi bittikten sonra ılık şekilde servis edebilirsiniz. Şimdi hemen bir dilim kesmek istiyorum ve sizlere içinin güzelliğini ve dokusunun güzelliğini yakından göstermek istiyorum. Keserken dahi ne kadar yumuşak olduğunu anlayabilirsiniz. İçerisine koymuş olduğumuz nişasta sayesinde çok daha yumuşak oluyor. Yaş pasta lezzetinde ıslak kekimiz artık servise hazır. Hem görüntüsü güzel, hem sunumu, hem de lezzeti. Üzerine koymuş olduğumuz çikolata ve fıstık sayesinde yaş pasta lezzetinde oldu. Hemen bir tane servis tabağına alıyorum ve onu da süslüyorum. Yine eritmiş olduğum çikolatadan her yerine bu şekilde gezdiriyorum. Özellikle çat kapı gelen misafirleriniz için bu güzel lezzeti hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı da oldukça basit, üstelik çok da lezzetli. Lezzetini ve yumuşaklığını tarif etmem gerçekten imkansız. O yüzden lütfen sizler de bu güzel lezzeti deneyin. Eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Üzerinden gezdirmiş olduğumuz süt sayesinde çok daha lezzetli oluyor. Yaş pasta lezzetindeki ıslak kekimiz artık servise hazır.
Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka güzel lezzetlerde ve tatlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.